الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين عزيز مسلم من الله من دبوس لك أفن بذل محباته هل واخط ضابط مع مصادر روح مزداد قلب مزداد السوس مزداد جريش خمش مزداد آل

إلى أن يقوموا بإختيار الناس، ويشتروا أي شخص، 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 ويشتروا أي شخص ويشتروا اي شخص ويشتروا اي Sadece sofralar ve şeyler, bunlar bir çiftlenmek, göstermektir. Ama en mühim, ahlakımızdır. Çok insanlar var, Ve güzel işler yaparlar. Eşiden gören ne diyar? Bunların yerine koy namazı kılsın. Bunların yerine koy, Efendimiz'in suresini tatbik etsin filanın hakkını versin. Bunlardan çok var. Mevlid ayıbını yapar, alem görende bak ne diyar? o zaman Efendimiz'in mevleti ve kefler o da ahlakiden sülukiden çalışmak güvenmez. Kıyamet günü gelende melekeler bazen havuzun başından gönderirler. Neden gönderirler? Efendimiz diyor bunlar ümmetimdir. Dedi ya Muhammed sen bilmesen söyle, sonra bunlar mı diyettiler? Bunlar reşvete çalıştılar. Bunlar ribaykarlık işler Bunlar yanında İslamiyatı sona bıraktılar. Ayrı şeylerini daha öyle koydular. Koçu razı der gözlerine. Evletlerine alıştırmadan Allah'ın yoluna, Efendimiz'in sözüne. Bunlar kıyamet bir muhavuzdan bana kavulu. Neden? Ama iddia edilir Peygamber'e sevgiler. Bizler de iddia edilir. Ama tercüme halımızdır. Ahlakımızdır. Tasarrufatımızdır. Yerinde bir dostlar yanında.

evvelen öz evime bak. Öz peyzeye bak, öz kapıya bak. O zaman bende bir olsa, bir ayıp olsa, kime desem, utansa, korusa desin bana, ama kalbimde diye sattı. Efendimizin mehabbeti, ahlakımızdadır, sülükümüzdadır. Zeyd bin Harise, uşağ idi, o vakit Arabilerde bir yuvarmak var Gara yapardılar,

Gün geldi, gün geldi, babası için haber geldi, seyidi gördü, filan memleketinde. Filan yerde filan adam yandı. Tısana inavuz muhtasarın. Geldiler, gördüler bizim, dediler ya Muhammed, avsafımız, ahlakımız, fakire yardım edersiniz, mazlumla durarsınız, bu benim oğlumdur, böyle geldi başınıza, o da yardımdadır. Ne istesem ver, bize özü parası verersen. Efendimiz, Mısır'dı, Hürriyet'e خيلیی عقhertz انجام سازند. گیری cam پاینات، آیا که این همین ؟ یه بناى اینا شده ، فهم میکنه. ساغ ساق باشند. آیا ، مانده بودم قد ساعتاً لکنم. امروز شوش های نهایش. مجبور، علاقه به اون نمانن شده اونجاچه شده، آقایك صلی اللہ علیہ وسلم خواهدشاند. بعد چون این نقدم باشد ، ورز ديگه ، سویک اینooo هنا زیر2016... زیر 10. AwliIT Kendi babasına dedir, annesine dedir. Tamam mı? Allah Muhammed'dir. Griblerine geldi. وَبَاَوُنِنَا وَعِشْدَابُونَ تَفْشِئِكْسَنَا Bu ne gördün Biz şimdi soruyoruz, bu ne gördü? Efendimiz ne gördü? Büyük damı, Büyük mezar Büyük kastın, Sevaletin, mansabı neyi gördü? Ki Efendimiz alemin taşbağlardı iki taşbağlardı. Namaz kalanlar, Hazreti Ayşe'nin ayağını çeker bu kadar sonra bir secde yapabilsin. Niye böyle dağılıyor? Baba oğlan ne gördü bu adamlar? Şu babasının menasını aşırardığından tenazül etti. Neyi gördü? Ahlakını gördü. İhtiramını gördü. Fikrini, insaniyatını, ihtiramı gördü. Teamülünü gördü. Ve o zaman bak neden? Bizler indi.

والله يشتك بيه يسوي يتوته وغلوته مجتمعوته ملاتوته قومياته والله يشتك تدبير الله Allahın تأكيد الماس أما هزمان o zaman Allah'ın üstüne iman yatırmıştır. O zaman Efendimiz'in sözünden yan vermemiştir. Ama biz bir parça muhalefet, buradan da dedim neydi başımıza böyle geldi? Bir parça muhalefet, ne için oğlum hıyanet edilmene? Bir parça muhalefet, neden

Bütün dinlərə Əbdüssəlisə sual məsələsə sual. İllə İslam dinidir. Sual məsələ, həqiqəti elə ki, 6 torpaqdan təyinatı. O torpaq nəyə çatdı, zahir oldu? oldu. Öləmə ləyyətdə peyğəmbər ayağının bastığı yerlər. Onda nəvə ayaq basılmamışdı göy yer üzərinə. Peyğəmbərlərin dinlərində yoxdur təyinatı.